Tuttum seni. Attım içeri. Tuttum seni. Attım içeri. Tuttum seni. Attım içeri.
Selamun aleyküm muhterem.
Aleykümselam Ciritçi Abdullah. Öyle bir geldin ki aletinle güneşi gölgelendirdin.
Benim güneşim de gölgede muhterem. İçimde beni yakan bir sır var. O sırrı açık etmeden bulutun ardı haram bana.
Her doğum sancılıdır. Her karar bir mesuliyet getirir. Ama kimse karar vermek istemez. Kimse alışkanlıkları değişsin istemez. Zaman geçiyor. Yıllar bitiyor Ciritçi Abdullah. Güneş yenileniyor. Ay yenileniyor. Bir tek insan. İnsan kendini yenileyemiyor.
Nasıl yenileyeceğiz ki zaten?
Her gün yeniden başlıyormuş gibi. Bak bana. Güneş taşıyor. Her gün taşıyor. Her saat taşıyor. Ama her taşıdığımda sanki ilk defa taşıyormuş gibi taşıyorum. İnsan kendine yeniden başlama aralıkları bulmalı. Kilometre taşları bulmalı.
Ben de yeni bir başlangıç için geldim zaten. Aklım söyleme dedi, gönlüm söyle. Sana bir sır açıklamaya geldim muhterem.
Söyleme Ciritçi Abdullah. Ona söyleme.
Nasıl, neyi, kime ne söylemeyeyim?
Gözlerinde güneş taşıyan o kıza. Selma öğretmeni. Ona söyleme. Benden bir parça olduğunu bilmesin Ciritçi Abdullah.
Sen biliyor muydun bunu? Nasıl oldu bu?
Bunu anlamamak için kör olmak lazım Ciritçi Abdullah.
Önceleri acaba dedim. Bir perde vardı önümde. Sonra yavaş yavaş kalktı o perde. Onu gördüm. Gözlerinde gördüm. Karımın gözlerindeki ışıkla aynı. Ondaki ışığı gördüm. Ölüm bahçesinde elimden tuttu beni. Anladım Ciritçi Abdullah. İliklerime kadar anladım. O hastane odasında anladım. Elini tuttuğum an anladım. Gözlerine baktığım an anladım. Perde kalktı. Ben ışığı gördüm. Aklım sırrı vermedi. Bu nasıl olur? Bunca yıl içimde taşıdığım bir şey vardı. Beni yakan, bitiren bir şey. Buymuş meğer. Taşıdığım güneşler evimi aydınlatmış ama içimi aydınlatamamış. Söyleme ona Ciritçi Abdullah. Bilmesin. Güzel bir abi var. Mutlu bir hayatı var. Üzülmesin. Yıkılmasın. Varlığından bile haberdar olmadığı bir adam için kalbi incinmesin.
Bilmeye hakkı yok mu?
Bilmekte, bilinmekte hak. Ama ben bilinmeyi hak etmedim. Şimdi o bilse bile benim gibi bir babayı hak etmedi. O hak ettiği yerde. Ben ona babalık yapamam Ciritçi Abdullah. Atalık yapamam. Sen gel. Unut bu sırrı. İçini yakmasın.
Bir yolu yok mu? Kimsenin incinmeyeceği bir orta yol yok mu?
Oyalama beni. Çok işim var benim. Çok işim var. Attım içeri. Attım içeri.